Gel hocam babama bir Yasin oku. Niye? İşte babam ölüyor. Ben mesela diyorum ki arkadaşlarımıza, yani böyle sizi davet ediyorsa gitmeyin.
İmam arkadaşlarınıza.
Yani, yani benim babam öldü, ölsün de seninki yani ne olacak yani? Sonra Yasin okuyacağız da ne olacak? Diyor ki babam rahat ölsün diyor. E be kardeşim, yani o zaman bu sure, demek ki Yasin suresi yetmişinci ayetinde özellikle Kur'an bütünüyle hayatta olanları ve gerçekten bir hayat yaşamak durumunda olanları uyarsın diye indirilmiştir diyor. Liyunzira men kâne hayyen. Açık Yasin'de bir ayettir bu. Hani başka taraflarda olsa belki bilinmez dersiniz ama o surede bizatihi Kur'an'ın bütünüyle yaşayan insanlara ve manen yaşamak durumunda, ruhen diri kalmak durumunda olanlara yönelik bir mesaj olsun diye gel-, geldiği söyleniyor. Buna rağmen biz onu ölmekte üzere olanlara okuyoruz. Niye okutuyorlar? Sebep şu. Hani ölen ölsün de hani acı çekmeden ölsün, rahat gitsin. Şimdi bu Nahl suresi yirmi sekizinci ayeti ve Enfal suresi ellinci ayeti bilmeyince zannediyor ki babasına ölürken bir Yasin okuduğun zaman rahat gidiyor. O zaman ben de diyorum ki surenin adını değiştirelim. Bu surenin adı artık Yasin suresi olmasın. Bu surenin adı Ötenazi suresi olsun. Çünkü ötenazi insanın ölürken bir iğne vurularak, ilaç alarak acı çekmeden ölmesinin o, o talebin adıdır. Yasin'i buraya indirgedi insanoğlu.
Ama bir de şey,
Kur'an-ı Kerim'in hani hep öldükten sonra Sırat Köprüsü de söz edilir ya, bir Sırat Köprüsü. Aslında köprü möprü yok. Sırat insanın hayatında Kur'an'ı yaşadığı hayat serüveninin adıdır. Hayat yolculuğunun, hayatı boyunca üzerinde bulunduğu köprünün, yani bu, bu sistemin, bu ömrün adıdır Sırat.
babanızın da bu konuda orijinal bir sözü vardı değil mi?
Babamın evet çok önemli bir sözü var rahmetli babamın. Yani biz ailece Kur'an hizmetiyle ömür tüketmiş insanlarız. Ömür vakfetmeye gayret eden insanlarız. Babam öyle derdi. Yani İslam, Kur'an bir adamın işine karışmayacak, eşine karışmayacak, aşına karışmayacak. E neyine karışacak? Leşine karışacak. Öyle mi derdi. Evet, çok doğru demişti babam. Çünkü gerçekten insanların aklına Kur'an ölüm anında geliyor. Oysa Kur'an manen ruhunu öldürmüş insanları diriltsin diye gönderilmiş bir kitap olmasına rağmen insanlar bunu bedenin ölümü esnasında hatırlıyorlar ve korkarım ki gider ayak okudukları için de hiçbir işe yaramıyor bu yapılan iş. Ama alametler noktasında Muhammed Suresinin on sekizinci ayeti var. Pelin Hanım. Bir şey eğer aniden gelecekse, Aniden gelecek şeyin alameti olmaz. Eğer bir şeyin alameti varsa artık ona aniden gelen şey muamelesi yapılmaz. O zaman herkes bunu biliyor demektir.
Ama mesela bu alametler gerçekleştikten sonra yüz sene sonra kıyamet kopamaz mı?
Ne buyur işte. Olmaz işte ama.
Ama ne o?
Siz ama yüz sene sonra deyince tarih veriyorsunuz.
Hayır, mesela yüz sene diyorum.
Alamet, hayır hayır alamet yok ki zaten. Alamet yok.
E, Hazreti İsa gelmeyecek mi?
Sorun bu. Hayır hayır tabii ki gelmeyecek. Bakın Muhammed Suresi on sekizinci ayet. Fehel yanzurune illa saate en te'tiyehum bagteten.
Mesih gelmeyecek. Hadi Hazreti İsa olmasın, Mesih olarak.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır. O zaten ikisi aynı anlamda kullanılıyor.
Ha işte o, o...
Öyle bir şey, öyle bir şey olmayacak. Asla olamayacak böyle şeyler. Çünkü onlar kıyametin alametleri olarak tanıtılıyor. Bu kitap kıyametin alametinin olmadığını söylüyor. Çünkü kıyamet aniden kopacak bir hakikat. Aniden gelecek şeyin alametinden söz edilemez. Ama ille de milletin beklediği türden alamet kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de bir yerde geçiyor. Muhammed Suresi on sekizinci ayette de orada da şöyle geçiyor. Fehel yanzurune ille saate en te'tiyehum bagteten. Şimdi bu adamlar kıyametin kendilerine aniden gelmesinden başka ne bekliyorlar? Bakın Muhammed Suresi Medine döneminin son senelerinde indirilmiş bir sure. Oradaki muhataplara diyor. Artık bu adamlar kıyametin kendilerine aniden gelmesinden başka ne bekliyorlar? Fakat câe eşratuha. Onun zaten alametleri gelmiş bitmiştir.
Hmm.
Bak, bu Kur'an geldiği zaman alamet geldi bitti. Neydi alamet? İşte Hazreti İsa Kur'an'dan önce altı yüz sene önce gelmişti. Hazreti Muhammed peygamber olarak görevlendirildi. Kur'an-ı Kerim geldi bitti. Bundan sonra, bundan sonra kıyametin aniden kopuşu vardır. Başka hiçbir şey yoktur.